Alkışlayalım öncelikle.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Buyurun.
Dünya ve Avrupa çapındaki birçok dereceleri bulunan ve önümüzdeki aylarda düzenlenecek olan Tokyo Olimpiyatlarında ülkemizi temsil edecek olan Evin Demirhan, Kızılay gönüllüsü oldu. Şube Başkanı Nihat Altunç'un davetlisi olarak Türk Kızılay'ı Siirt Şubesi'ne gelen Demirhan, Kızılay yöneticileri ve gönüllüleri tarafından karşılandı. Başkan Altunç yaptığı açıklamada Demirhan'ın ülkemizin ve ilimizin tanıtımına katkıda bulunduğunu belirterek onunla gurur duyduklarını ifade ederek bundan sonraki spor yaşamında da başarılar diledi.
Bunu öncelikle ifade edeyim. Tabii hiçbir başarı tesadüf değildir. Yani bir emeğin, bir çalışmanın ardından olur. Bunu da sizde görüyoruz çok şükür. Çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz, hakkını veriyorsunuz ve koparıyorsunuz elhamdülillah. Sizleri ayrıca tebrik ediyorum. Biz hem sizleri hem hocalarınızı, emeği geçenleri, annenizi, babanızı, ailenizi destekleyenleri tebrik ediyoruz.
Demirhan da yaptığı konuşmada ilimizi ve ülkemizi dünya çapındaki spor yarışmalarında temsil etmekten dolayı gurur duyduğunu belirtti. Demirhan, sportif çalışmaların yanı sıra iyilik hareketlerinin içinde olma ve insanlara yardımcı olmayı istediğini ifade ederek kendisine gelen gönüllülük teklifini seve seve kabul ettiğini belirtti.
Siirt'imizi, ülkemizi olimpiyatlarda temsil edecek kadın sporcuyum. Şu anda herhangi bir kotamız yok.
Evet.
Bizler de işte sizler gibi ülkemize hizmet etmek istiyoruz.
Ne güzel.
İnsanlarımızı, buradaki şehrimizi tanıtmak istiyoruz, göstermek istiyoruz. Elimizden ne gelirse her türlü gönüllü olarak her faaliyette de bulunmaya hazırım yani.
Sağ olun.
Gerçekten sizin de böyle beni çağırmanız, böyle tebrik etmeniz, makama davet etmeniz benim için de çok büyük moral oldu.
Estağfurullah.
Biliyorsunuz Covid-19'la birlikte kan bağışında azalma oldu. Stoklar çok azaldı. Bir ünite kan 3 canı kurtarıyor. O yüzden lütfen kan bağışı yapalım, hayat kurtaralım.
Başkan Altunç, Demirhan'a rozet taktı ve hediye takdim etti. Daha sonra Kızılay gönüllüleri ile bir araya gelen Demirhan, kendisi için hazırlanan yaş pastayı kesti ve bir süre sohbet etti.
Nice güzel başarılar inşallah böyle.
Gerisini gösterme.